Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Çoktandır bu aranjmanları göstermemiştim size. Şimdi tekrar gösteriyorum. Evet, daha önce tepesini kestiğim aşkın gözyaşı. Yeniden sürgün verdi. Şuradan yeniden sürgün verdi ve kocaman bir anaç oldu. Bu tek dal verdi. Ama yanındaki iki dal verdi. Bakın. İki tane dalı var. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şu gördüğünüz Adenium çölgülü. Yaklaşık 7-8 aydır bu durumda. Toprağa dikmemişim. Ölmedi de yaşamadı da. Gördüğünüz gibi aynı şekilde duruyor. Şöyle. Ama su verirseniz çürür. Su vermiş olsaydım kesinlikle çürürdü. Güneşte bırakın, gölgeye atın. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Bakın. Bunu buraya koyuyorum. Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi kocaman kocaman olmuşlar. Şu gördüğünüz Mendoza variegata oldu. Sadece bu dalı variegata oldu. Biliyorsunuz çiçeklerde variegata çok kıymetli bir tür. Rengi dönüyor, yani yarısı beyaz, yarısı da yeşil kalıyor. Şimdi leş kaktüslerimi göstereceğim size. Diğer adı da Stapelia. Yavaş yavaş havalar gece serinleyince açmaya başladılar. Bu gördüğünüz az önce açtı. Farklı bir tür bekliyordum ama bundan 2-3 tane saksı var bende. Kırılan dalları ayrı yere dikiyorum. Böyle aynı şekilde çıkıyorlar. Bunların fazla kokusu yok. Kötü kokan sadece bu. Şu gördüğünüz minik minik şey. Çok aşırı kötü kokuyor.
Çiçeği çok hoş, çok minik ama çok kötü kokuyor. Bu da yeni türümüz, minnacık. Yaklaşık 4 gündür, 5 gündür açık olan başka bir stapelya. Bu da başka bir stapelya. Çevirelim böyle. Bakın. Gigantea türü. Çiçeği çok geniş, çok iri. Gonca yapısı da çok farklı. Böyle yukarıdan kıvır kıvır. Çok susamış. Su vermek istemiyorum şimdi. İlaçlı su vereceğim. Bu biraz uğraştırdı beni. Sürekli mantarı kapıyor. Bakın. Kocaman bir goncası var. Bir türlü kurtaramıyorum mantardan. Sürekli mantar mücadelesi yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çürümüş. Fazla da su vermiyorum. Bakın. Kök boğazı çürüklüğü olmuş. O da mantar. Sanırım bu ayrı bir tür. Küçücük bir dal arkadaştan geldi. Ama açmadı. Sürekli mantara yakalandığı için, hastalığa yakalandığı için açmıyor. Bakın. Ben mantar ilacı olarak kaptan kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Tamam, bu bitkimi kurtarmadı ama öteki bitkilerimi kurtardı.
Her sulamada kullanmam lazım ama ben ihmal ediyorum. Bu gördüğünüz temizlenecek, ayıklanacak, ilaçlanacak ve başka bir saksıya dikilecek. Evet sevgili dostlar, bu da Mauna Loa dediğim sukulentim. Daha önce size göstererek tepesini almıştım. Şu üst tarafı diktim. Buradan 3 tane yavru verdi. Şimdi tekrar da ve esas anaç bu. Şu. Şimdi yanlardan tekrar filizlenmiş. 1, 2, 3. Bu taraftan. Bu taraftan da bir tane yavrusu var. Şuradan çıkan yavru büyüdü, hemen büyüdü. Buraya diktim. Şu gördüğünüz saksıya diktim. Büyüyünce çok hoş olacak. Şöyle. Bunlar da yandan çıkan filizler. Şunlar. Bir tane daha var, onu da göstereyim. Bunlar iki tane sürgün vermiş. Çift kafalı. 4-5 gün önce diktiklerim. Bunlar da minik sedumlar. Yeni bir şey çıkmış burada. Sanırım biber. Evet sevgili dostlar. Bu da ihmal ettiğim bir sukulentim. Hiç su vermiyordum. Rastgele yere atmıştım. Sonra baktım yavaş yavaş burada yeni yaprak vermeye başlayınca sık sık su vermeye başladım. Şimdi toprağı ıslak. Biraz daha kurusun toprağı, yine su vereceğim. Az önce dediğim gibi bakın her yere ben stapelya sürgünleri atarım. Dalları pardon. Bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım da. <laughs> Bunlar da Hornea zebrina.
Bakalım öbür tarafta çiçek var mı? Evet. Bunu buraya koyalım. Şöyle. Ah, bunu düşürmeyelim. Güneş görmediği için biraz soluk. Sürgünleri de zayıf çıkmış. Bu da perlemiz. Ecveria perle. Bunun ismini bilmiyorum. Bakın sevgili dostlar, küçücük bardakta çiçek açmış. Görüyor musunuz? Şöyle. Küçücük bardakta çiçek açmış. Buradan da çiçek goncası var. Şu. Yerine koyalım. Bu iyice susamış. Ben alt yapraklarını aldım böyle şekil vermek için. O yaprakları da yaklaşık 4 ay önce buraya attım. Sık sık su vermeme rağmen gene de büyümediler. Sukulentler çok ağır büyüyen türlerdir. Şöyle. Böyle form vermek istedim ama çok güzel bir formu oldu. Tekrar temizleyip form vermem lazım. Saksıyı da değiştirmem lazım. Saksı demeyelim de bunu değiştirmem lazım. Şöyle. Tepesini kestiğim sukulentleri buraya koyuyorum. Burası yarı gölge. Tam zamanlı değil, yarı zamanlı bir güneş alıyor. Bazı sukulentler güneşi çok seviyor, bazıları da sevmiyor. Acemiliğimden çok özel türlerimi kaybettim. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Bu da süper bum. Bu da gölgede durduğu için formu bozulmuş. Buraya koydum ki kök versin. Şöyle.
Bu da başka tür leş kaktüsümüz. Gonca vermiş. Bunun çok güzel bir özelliği var sevgili dostlar. Bakın. Çok canlı maşallah. Dalları çok uzuyor. Aşırı derecede dalları uzuyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık yarım metre. Yavaşça koyalım, kırılmasın. Çünkü içi su dolu olduğu için çok çabuk kırılıyor. Bakın. Bu da minik bir daldan gonca vermiş. Evet. Şimdilik bu kadar yeter sevgili dostlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.